Tamam. Ben okeyim. Şu paraları düzeltelim ya. Bu ne dağınıklık arkadaş. Param var, derdim var ya. iki bin lira bura. iki bin iki yüz.
Adam kasaya borç verecek.
iki bin altı yüz.
Diyorum.
At kardeşim ya. Nerede?
Hiçbir şey var. Yani üç, yedi atmam lazım. yedi. Yo hayır. Aynen yedi atmam lazım. iki. yüz kırk.
Lan. Oğlum ya. Sen hapishaneye geç.
on dört.
on dört lira.
Sağlam yatırım alacağım ya. on beş, bir lira.
on beş lira.
Aynen.
Tamam. Şu. Abi şu. Şunları benden de verebilirim ha. İyi yaşa. Bende mi sıra?
Aynen.
beş lira neymiş oluyor?
Bir gelsin. Saçma sapan bir şans gelsin.
altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ah be! İflas geliyordu be.
beş yüz lira da oradan geldi.
Yine gelmedi. İflasın eşiğinden döndü yine. Yine hem de var ya inanılmaz beş yüz lira. beş yüz lira. Kasada gerçekten para kalmamış.
Para kalmadı. Hadi bakalım.
beş gelsin. iki. on yedi.
on yedi lira alayım. yirmi lira var mı?
Var.
Al üç lira.
Al üç lira.
Tamam, bende mi sıra? Hayır.
Bir sürü bir liram oldu.
Bir, iki.
Bir sürü bir.
üç gelir mi?
iki geldi.
Evet. Gidiyor.
Milli piyango anasını satayım.
kırk lira.
Yani artık amorti bırak ya.
Oğlum ben vereyim milli.
Milli piyango yakacak.
Ben, dur elli veriyorum, kırk şey on koyuyorum. on, elli. Küçük paralarla uğraştırmayın kardeşim artık ya.
beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Biz mafya değiliz. İş adamıyız. Ne oldu?
Paranız hariç hisse senetleriniz iyi. Hisse senedi bir bu vardı zaten. Bir bu vardı.
Koy bakalım.
İyi. Web bilişim gitti en azından. Para gitmedi. Para daha fazla.
Son şanslarım.
Altı.
Kartta kaldı. Üç kere iflas çıktı. Üç kere iflas.
Borsa diyor.
Bir turda iki kere iflas mı gelir kardeşim?
Ee, ben demin kaç aldım? bin yedi yüz bin yetmiş bir mi aldım?
yetmiş bir aldım. bin yedi yüz yetmiş bir aldım.
bin yedi yüz yetmiş bir. Bunu ikiye böl. beş yüz
sekiz yüz otuz beş mi?
beş sekiz yüz kırk değil mi?
sekiz yüz seksen beş.
sekiz yüz seksen beş. Şu beş.
Yani adamın yüzde beşi sekiz yüz seksen beş.
sekiz yüz seksen beş. Şu beş yüz sekiz yüz sekiz yüz beş sekiz yüz seksen beş
Bize gelen iflas. Adam paralarıyla yelpaze yapıyor. Biz paraları yelpaze yapmaya çalışsak paralar yanar.
bir. Tamam.
Az para olduğu için.
Evet, sıra sende.
Sıra bende. Yani borsa gelse hissem yok. <laughs> Borsa gelse hissem yok. <laughs> Üç, altı. Ya tek altı ya. Kurtaran tek şey altı. Beş geldi. Borsa geldi. Harika. Hisse yok. Hisse olmadığı için
Sıfır yüzde beşi biraz mı?
en azından kaybetmedik.
Bir, iki, üç, dört. İyi, iki yüz elli lira aldık. Kasadan.
Bir dakika, sen neredeydin ki? Burada mıydın?
Ee,
Buradan böyle gidiyorsun ama.
tamam. Nereye geldik?
Şuraya geldin. Yine iki yüz elli alıyorum da <laughs> iki yüz elli yedi alıyorum da daha fazla alıyorsun yani. İnanılmaz.
Tamam. Sen de. Naci abi.
Hadi bir gelsin. Borsa hiçbir işe yaramıyor ya. Gerçekten kafayı yerim. Bir gelsin. Üç geldi. İki lira.
Orada he orada.
Manav.
Tamam. Ver abi. Tuvalet parası.
İki lira.
Ver. Burada açık ha.
Hala mı?
Açık.
<laughs> O kısmı alırız.
üç.
Üç.
on iki lira. Arkadaş para ala ala.
On iki lira.
Bıktım ya. Ben bu paraları toplarsa.
Üç gelirse en azından etkisiz olur. Yani üçte borsa var. Borsa değer kazanıyor.
sekiz.
Pas yani benim için. <laughs> Tek yer orası çünkü. iki. on sekiz lira ödüyorum.
üç.
on bir tane beşlik var ya.
iki lira var mı?
Ayıp edersin.
Tamam.
Kaç ödüyorsun?
yirmi veriyorum. iki veriyorum. on sekiz lira.
Tamam.
dört renk matbaa artık.
Tamam.
Bakmadan.
Ben artık
Elim başımda bakıyordu.
altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
sekiz lira abi.
Kasadan sekiz lira. Akıyor bu akşam maşallah.
bir, dört, beş, bir. Güzel. Borsada değer kazandı hisseler.
Evet. Devam.
beş lira. beş geldi, şans geldi. Hadi bakalım. Döner mi? Döner mi? Elindeki hisse senedi kadar yirmi T L teşvik primi alacak. <laughs> Şaka mı lan bu? Şaka mı? Hissem yok. Hissem yok. Hissem yok. Elimdeki sıfır çarpı yirmi. sıfır.
Oğlum bayağı para varmış lan bunda.
Harika.
Parayı sayana kadar. beş yüz saat geçti ya. Bende mi sıra?
Yani yararıma şans geliyor ama yok. Hisse yok.
Buradan mı gidiyorduk?
Aynen.
bir, iki, üç.
Hastane.
elli T L ödeyelim ya.
Şunu kartı kullan kardeşim.
Kullanalım lan.
Şu kartı kullan.
Nerede? Hadi kullanıyorum. Ne o? Ne kartıydı o?
Şu. Şans.
Göremiyorum ki. Şans. Trafik bu. Tamam, hastaneye kullandık.
Bana şimdi altı, üç, bir, iki, üç, iki yüz elli lira. Batmak üzereyim. Oyun bitmek üzere. iki yüz, dört yüz elli,
Aa, attım ben.
dört yüz elli beş falan var. Yani şuraya gelsem elli beş liram kalıyor. Ah, ne? İşte bu. Yani ne kadar etkiler bilmiyorum ama hisselerin hepsini atıyorum. Hepsini şöyle, şöyle atıyorum. Atıyorum hepsini.
Arkadaşlar komple bütün hisseler.
Tüm hisseler gitti be. Döner mi be?
Bu arada saatte dört.
Döner mi? Tüm hisseleri aldım. İşte bu kadar. Sonunda Yani ses çıkıyor. Ben kendi hisselerimi şöyle atsam ses çıkmaz. Yok çünkü.
Şu an hissesiziz.
Aynen.
Resmen oyun yeniden başladı yani.
Evet. üç gelirse. üç geldi. Olay geldi. İyi geliyor.
Bütün paraları ver bana diyor.
Diğer oyuncular senin yaşın kadar on lira toplayıp sana verecek. yirmi dört çarpı on, iki yüz kırk. Hadi bakalım iki yüz kırk lirayı ver. Şimdi para savaşları, hisse savaşları. Gerçi hissede hiç hissem olmadığı için savaş değildi o.
Al iki yüz kırk. Al.
Dönüyoruz.
Bir.
Dönüyoruz.
Web bilişim. Başlayalım. Sıfırdan başlayalım kardeşim.
iki yüz kırk lira.
Tamam.
Kaç verdiniz?
iki yüz kırk.
yüz yirmi verdiniz.
iki yüz yirmi. iki yüz. Ha şunu. Şunu şunu şunu. iki yüz yirmi. Değil mi?
Aynen.
Ondan sonra
İki tane daha yirmi ver ya da
iki yüz yirmi, iki yüz kırk.
tamam.
Tamam.
Bir tane daha yirmi.
Web bilişimi alıyorum. yüz liraya atıyorum buraya. Arkadaş ne bitmez oyun ya.
Hep bilişim buyur.
Ver.
Hadi bakalım.
Bir.
Hadi bakalım. üç gelsin.
iki bin
Bir geldi.
iki yüz.
beş yüz lira diyor. Yok. yüz lira kirayı ödüyorum.
Ben de sıra.
Evet, şimdi sende sıra.
Şu web bilişimi onu alalım. Sarı, yeşil, ikisi de bizim olsun. Yeniden de başlasak.
beş. dört geldi. bir, iki, üç, dört. Hissede senediniz hariç tüm paranızı kasaya iade ediniz. yedi.
Gerçekten battım.
Hisse senediniz hariç tüm paranızı. Hisse senedim de kalmadı. Para zaten gitti.
Dur bakalım. Belki hani bir şeyler olur.
Ne olacak? İflas gelmiş. <laughs> İflas gelmiş. Tüm parayı hisse yok. Parayı kasaya iade ediniz diyor.
Şimdi
Bitti.
tebrikler. Yaklaşık beş saattir oynuyoruz. beş saattir abartısız yani. Şu an saat üç buçuk falandır. Bundan sonra ondan beri falan oynuyoruz. Şimdi ben kazandım. Nasıl kazandım? yüz seksen, iki yüz seksen, üç yüz seksen, dört yüz otuz lira buradan. Ama çok büyük kazanmıştım yani.
Onun bana bakarsan ben kaç kere iflas ettim.
yirmi tane falan yerim varken Bir iki el önce paralara bakın arkadaşlar, paralara. Paralara bak. Hesaplayalım mı? dört yüz, beş yüz, yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. Yani dört bin, yani aşağı yukarı bayağı bir kazanmışım. Bu iş böyle oynanır. Kadircan Bey.
Şöyle şey pozu da ver.
Artık hangisini kullanacaksak.
Ve burada bitiriyoruz.
Ve video burada bitiyor.